Saat dörde geliyor ya neredeyse. Ne yapsak?
Niye? Gitmen gereken bir yer mi var?
İnsanları manipüle etmeyi sevdiğini biliyoruz. Şu an bile bizi test ediyor olabilir.
Hmm, ne için test ediyor acaba bizi? Daha ne kadar aptal gibi görünebiliriz onu mu merak ediyor? Üçe kadar geleceğini söyledi. Belli ki bu saatten sonra gelmez. Ben eve gidiyorum.
Sakın kimse gazına gelip çıkmasın çünkü geçen hafta aynı taktikle dokuz kişi eledi.
Şu metaforumu iki saniye tutabilir misin? Evet, yeni hasta otuz yedi yaşında gittikçe kötüleşen ciddi bir kas zaafı var.
Neden geç kaldınız hocam?
Kim sonuna kadar bekleyecek göreyim diye.
Ne yani? Ayrılsaydık olacak mı?
Hayır, kalsaydın kovulacak. Bravo. Peki, hiç kimse gitmediğine göre o zaman başlayabiliriz. Al bakalım, ver metaforumu, al dosyanı, geç yerine. Omurgasındaki yüzde yirmi sekiz eğrilik akciğer kapasitesini azaltıyor. Bu arada kemik iliği yoğunluğu da azalmış.
Hastada spinal müsküler atrofi var. Bu genetik bozukluğa bağlı bir hastalık. Dosyada gizemli bir şey yok hocam.
Ne yapıyorsun Bitlis?
Süreç...
Devlet sırrını düşmanlara veriyorsun.
Ne düşmanı hocam?
Peki, yeni hasta yeni kurallar. Bugün iki takıma ayrılacaksınız. Hastamızın geri kalan ömrünü ne tehdit ediyor bulmaya çalışacağız. İlk bulan burada kalmaya hak kazanır. Şu şeyleri de çıkarın be, numaraları. Vallahi çok aptal gözüküyor. Herhalde o kadarcık aklımız var değil mi? Şimdiye kadar kimin kim olduğunu artık öğrenmişimdir. Zaten plakalarınız da aklımda.
Hocam takımlara nasıl ayrılalım?
Mesela sıfır dokuz Aydın. He? Gördün mü? Güzel soru. Takımlara nasıl ayrılarım ha? Aydın'ın meşhur ekşili bamyası. Ben de bunu düşündüm durdum. On kişiler bunlar. Nasıl ayırabilirim bunları, nasıl ikiye bölebilirim diye düşündüm düşündüm. Dedim ki e tamam altıya altı olacak canım değil mi? Yok altıya altı olmuyordu. Kaç oluyordu ya?
Hocam,
Efendim?
kızlar ve erkekler olarak ikiye ayrılsak.
Vallahi olur, çok güzel olur. İkizlerin azıcık tombik olanı çok iyi fikir. Bence çok ilginç olur. Teklerle çiftlerden daha ilginç olur, öyle değil mi? Ama tabii çıplaklarla giyiniklerden de daha az ilginç olur. O zaman şöyle yapalım. Ne yapalım? Kadınlarla erkekler yerine güzellerle çirkinler diyelim. Tamam. Eğer yüzünüz sakal bıyık bırakmaya müsaitse çirkinlerden oluyorsunuz. Yok eğer makyajsız dışarıya çıkamayanlardansanız o zaman güzellerden oluyorsunuz. Tamam. Kapito?
Hocam ben erkeklerin takımına geçmek istiyorum.
Bana bak sen şey mi? Sakalı bıyığı makyajla mı kapatıyorsun yoksa? Doğru söyle. Cadı. Ha? Erkek cadı. Olur mu? Olur. Erkek cadı da olur. Sen bana gerçek sebebi söyle bakalım. Neden geçmek istiyorsun erkeklerin takımına?
Çünkü daha önce ekibinize birden fazla kadın almadınız. Eğer tüm bir cinsiyet grubundan vazgeçecekseniz bu sakallılar, bıyıklılar olmayacak.
Üç. Güzel. Üç saniyeden az düşündüğün zaman mantıklı geliyor aslında. Ama azıcık daha üç beş saniye daha fazla düşündüğün zaman çatırdamaya başlıyor. Ben sana söyleyeyim gerçek sebebini. Neden erkek takımına geçmek istediğinin gerçek sebebi. Çünkü kadınların yeterince agresif olamayacağını düşünüyorsun. Duygusal olacaklarını düşünüyorsun. Ben değil, sen. Çok cinsiyetçi bir yaklaşım. İlimde bilimde o kadar iyi olamayacaklarını düşünüyorsun. Çok ayıp.
Hocam değiştirebilir miyim takımımı?
Vallahi çirkinlere uyarsa bana da uyar. Yalnız sakal bırakman lazım.
Kesinlikle uymaz bize.
Tamam anlıyorum, benden hoşlanmıyorsunuz. Çünkü biraz rekabetçi biriyim.
Çıkarcı.
Cadısın sen ya, olmaz.
Arkadaşlar bu bir oyun. Eğlenmek için de oynayabiliriz, kazanmak için de. Ve eğer kazanmak istiyorsanız en cadı olanı yanında istersin.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Biz almayalım.
Bay bay.
Yapmamız gereken ilk şey kafasının içine girmek.
Sorun psikolojik değil.
Hastadan bahsetmiyorum, hocadan bahsediyorum. Delirmiş gibi görünebilir ama sorumsuz biri asla değil. Eğer cevabını bilmeseydi bu vakayı seçmezdi.
Taktik maktik yok. Test, test, test. Ya baksanıza, sayıca üstünlüğümüz var. Düzinelerce test yapabiliriz. Teoriye ihtiyacımız yok. Sadece bilek gücüne ihtiyacımız var. Test, test, test. Tamam?
Emredersiniz hocam.
Kızlar, ya sorun rehber köpekle alakalıysa? Bakteri dolu ağzıyla her şeyi adama getirip götüren o.
Yok, köpek olmaz. Hiç adil olmaz.
Niçin adil olmaz?
Erkekler için adil olmaz. Hoca eskiden veteriner olduğumu biliyor. Eğer cevap köpekse dezavantajlı olurlar.
Köpek ya. Tabii.
Harika.
Ya bu adamın rehber köpeği yok mu? Rehber köpekler her şeyi ağızlarına alırlar, tamam mı? Para, kapı kolu. Bir dakika, bir dakika ya ben, ben öyle demedim ki. Sen sodyum eksikliği mi düşündün?
Yo, düşünmedim.
Hasta iki hafta önce Tayland'a gitmiş. Oğlum yazacaksan daha büyük yaz ki görsünler.
Bu ya bu, bu yaptığınız çok yanlış.
Doğru. Eğer bizden kopya çekerlerse bu yanlış olur. Aynı zamanda eğer bizden kopya çekerlerse bu onların yanlışı olur.
Kopya çekmiyorlar ama içlerinden biri bir yere gidiyor.
Nereye gidiyor bu gizemli?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.